Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği depremden korunma duası. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme fezni min beyni yedeyye ve min halfi ve an yemini ve an şimali ve min fevgi ve e'udhu bi'azametike en uğtale tahti. Allah'ım önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden ve altımdan gelebilecek afetlerden, zelzele gibi felaketlerden azametine sığınırım. Amin. Kıymetli dostlar, deprem, yangın, sel, kasırga gibi felaketlerde önce fiili duayı yapacağız. Fiili dua şu demektir: aklımızı, bilgimizi, tecrübelerimizi kullanarak gerekli şartları yerine getirip tedbirimizi alacağız. Sonra kavli dua yapacağız. Yani elimizi açıp Allah'a yalvaracağız. İnşallah. Bu bütün dualarda geçerlidir kardeşlerim. Rabbim depremlerden, yangınlardan, sel felaketlerinden korusun inşallah.